Gerçekçi hayatta kalma yarışması Emekli Şef başlıyor. Şeflerimizin yirmi bin T L ile ay sonuna kadar hangi tabakları çıkaracağını hep birlikte izleyeceğiz.
kırk yıllık emeğin karşılığı bu tezgaha sığdı. Bugünkü spesiyalim sabır aşı. Ana malzemesi yarım kuru soğan, garnitürü bayat ekmek. Kalan yirmi dokuz günün menüsü ise meçhul.
Bugünkü imza yemeğim hayalet köfte. İçinde et yok, sadece kasabın önünden geçerken aldığım kokusu var. Yanına da Allah nasip eder de çeşmeden akarsa su.
Pazar yerinde akşam vakitlerinde arta kalan malzemelerden akşamüstü sürprizi hazırladım şefim. Protein değeri düşük, efendime söyleyeyim hayatta kalma değeri yüksek.
Süre otuz gün. Malzeme kısıtlı. Jüri hep aynı. Bu yaşananlar yapay zekanın değil, iktidarın bir ürünüdür. İyi seyirler.